Arkadaşlar merhaba. Maria Elisa ve Doktor Luke Budi'nin yazmış olduğu Ho'oponopono üzerine yazılan bu kitabı almadıysanız öneriyorum. Kolaylıkla, zevkle okuyabileceğiniz, Ho'oponopono'yu daha derinden anlayabileceğiniz güzel bir kitap. Hediyeleri nelerdir? Peki bugün aslında 2 yıl öncesinden başlamış olduğum Ho'oponopono ile ilgili çekmiş olduğum videoların bir başlangıç hikayesi var. Bu da bir hastanede geçiyor ve Ho'oponopono'nun güzel ustalarından Doktor Hew Len'in, ki kendisi bir psikiyatrist ve Hawaii'de bir psikiyatri hastanesinde ruh hastalarının yani iyileşmesi üzerine katkıda bulunan güzel bir hikayeden söz eder. Hemen sizinle onu paylaşmak istiyorum. Doktor Len, Monroe Simano tarafından yetiştirilmişti. Hawaii'deki hastaneye geldiğinde hastalar fazlasıyla şiddet sergiliyordu ve personelinin çalışma koşulları da bir hayli zordu. Onun gelişinden birkaç ay sonra hem hastalar hem de personel arasında birkaç sükunet sağlanmıştı. Fakat yavaş yavaş tecrit hücreleri boşaltıldı ve uygulanan tedaviler hafifletildi. 3 yılın sonunda en ağır vakaların tutulduğu koğuş kapatıldı. Çünkü buradaki bütün hastaların durumunda kayda değer bir iyileşme görülmüş ve taburcu edilmişlerdi. Bu öykünün en inanılmaz yanıysa Doktor Hew Len'in hastalarını hiç görmemiş olmasıydı. Kimseyi görüşmeye çağırmamıştı. Ofisine kapanıyor, yalnızca birer birer hastaların dosyalarına göz atıyor ve kendi üzerinde çalışıyordu. O kendi üzerinde çalıştıkça hastaları da giderek daha da iyileşiyordu. Haber yayıldığında herkes bu sonucu elde etmek için ne yaptığını sordu. O zaman şöyle bir karşılık verdi. Onları yaratmış olan parçamı iyileştiriyorum. Çünkü bütün yaşamım benim yaratımımdır. Kabul etmenin zor olduğunu biliyorum. Ama eğer yaşamımı değiştirmek istiyorsam kendimi değiştirmekle işe başlamalıyım. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Her dosyayı alıyorum ve yalnızca şunları tekrarlıyorum. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Hepsi bu mu? Hepsi bu. Biri özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum sözcüklerini söylediğinde özel olarak kimseye hitap etmez. Yalnızca kendisinin sorunla ilgili olan yanını iyileştirmek üzere sevgi duygusundan yardım istemektedir. Dolayısıyla bu konuyla ilgili olan hatalı düşüncelerini düzeltir. Evet, Doktor Hew Len'in yaptığı tek şey arkadaşlar, Hastaların dosyalarına bakmak, yüz yüze bile birebir de görmediği kişilerin iyileştiğini, hastanenin de zamanla kapatıldığını belirtiyorlar. Bu 4 mantra, seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim mantralarını her sıkıştığınızda uygulayabilirsiniz. Peki benim size karşımda gösterdiğim şey nedir? Hayatımızda yaşamlarımızın bir seçim olduğunu hepimiz biliyoruz. Neyi seçtiğimiz bizi ilgilendiriyor ve seçtiğimiz yolda kimse bizi ne yapamaz? Yargılayamaz. Peki seçimlerimizden önce kendimizi yargılayan insanların içerisinde buluyor ve özellikle suçluluk duygusuyla kıvranıyorsak eğer, hemen yapmamız gereken şey seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Ve size hizmet eden bir enerjinin içerisindeyken kendinizi asla suçluluk duygusuyla bulmazsınız veya kendinizi yargılamazsınız veya başkalarını yargılar halde bulmazsınız. Bunun için nerede, nasıl hissettiğiniz sizin için önemli ve bu duyguyu çalışmak ve bu duygu üzerine bol bol Ho'oponopono ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Şimdi öncelikle seçimlerimizden bahsettik. Şu an önümdeki berrak bir su ve benim ıspanaklarımı yıkarken aklıma geldi. Şu an gördüğünüz bu suyum da bulanık ve kirli. Hangi alanda yaşamımızı devam ettirmek tamamen bizim seçimimiz. Peki bunun Ho'oponopono ile ne alakası var dersek, Ho'oponopono 4 mantra, seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Farkındalığınızı açtıkça hayatınızda hangi yolda gitmek istediğinizi karar vermenize yardımcı oluyor. Yani bulanık bir suda mı gitmek istiyorsunuz hayatınızı? Yoksa gerçekten berrak bir suda yol almak mı istiyorsunuz? Bu tamamen seçim. İki taraftan seçimini yapan bir kişi asla yanlış değil. Yani berrak alanda gitmek isteyen kişinin seçimi doğru diye düşünebiliriz. Tam tersi bulanık alandaki kişi yanlış mı yapıyor? Hayır, bu tamamen bir seçim. Hangi alanda bulunmak istiyorsa kişi o alanda bulunuyor ve o alanda bulunduğu noktada yaşamını devam ettirip ve sonlandırıyor. Bunun için kendimizi yargıladığımız her noktada yapmamız gereken tek şey bol bol seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Şu ara yapmış olduğum en önemli çalışmalardan bir tanesi göbeğimi dışarıya çıkarak Böyle daha önceden almış olduğum kilolardan dolayı yağlanmalarımı saklamaya çalışan ben ne yapıyorum? Göbeğimi çıkarıyorum. Göbeğimi çıkarıyorum derken içeriye doğru çekmiyorum. İçeriye doğru çekmiyorum ve diyorum ki göbeğime sen buradasın, beni korumak için buradasın. Evet, burada yağlar birikti ve bu yağlar beni korumak içindi. Tamam, eğer ki istiyorsan kendin içinden bu yağları serbest bırakmak istiyorsan bedenim, ben sana yardımcı olacağım. Bunun için seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Her birimizin yaptığı şey beğenilmek ve her zaman kusursuz olmak, muhteşem gözükmek, bir göbeğimizin olması veya yanlarımızın olması veya kilolu olmamız veya çok zayıf, çok ideal kiloda olmamız. Her birinde altında yatan temel şema beğenilmek, daha çok beğenilmek, daha çok sevilmek, daha çok takdir ve onay görmek. Bunun için yapmamız gereken içsel ayarlara dönmek ve seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Saçlarınızı sevin, okşayın. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Ellerinizi, kollarınızı sevin. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Önce birinin elini tutmak istediğinizde kendinizi mi tutarsınız yoksa karşınızdakinin elini mi tutarsınız? Tutuyorum, kendi elimi tuttum. Önce kendi elimiz. Sonra başkasının elini ne yapabiliriz? Tutabiliriz. Bunun için içsel ayarlar ve kendimize bol bol seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Ve her zaman Ho'oponopono ne der? Arınma araçlarınız kendinize özel vardır. Arınma aracınız her şey olabilir. Bir ıspanağın yaprağı bile olabilir. Mesela en kirli olanı, en kumlu olanı seçeyim mesela. Burada ben bunu yıkarken bakın bütün bu pislikler giderken sanki o içimdeki var olan öfke, kızgınlık duyguları da ne yapıyor? Gidiyor diyor ve serbest bırakıyorum diye ne yapıyorum söyleyebilirim. Her türlü çalışmayı yapabilirim. Bu tamamen bir seçim ve nedir? Bundan mutlu olup olmadığım. Yani bizim de yaşamımızda sizin de mutlu olduğunuz her neyse bunu bulmak ve bunun için kararlı olmak ve bol bol çalışmak. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Bu katkının size video olmasını seçiyorum. Yaşamın hepimize, her birimizin kalbine mucize ötesi güzellikleri, özellikle huzur ve sağlığı getirmesi için neler mümkün. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.